Arkadaşlar kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i takip etsin. Emin olun 100 kişilik, 500 kişilik yemekler yapabilir. Mahcup düşmezler. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir tavuk yemeği çekeceğim. Hemen işe soğanlardan başlayayım. Patatesler ne kadar ince olursa o kadar çabuk pişer. Patateslerin şekli tamamen size kalmış. 3-4 diş de sarımsak. Üzerine şöyle yarım fincan bir sıvı yağ, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber, renk versin diye yarım tatlı kaşığı da kırmızı toz biber. Önce bunları şöyle bir ne yapacağız, bir karıştıracağız. Bütün baharatları, yağları sebzelerin her tarafına bir değdireceğiz. Bunu sadece böyle fırına atsan bile yemek olur. 190 derece fırında 45 dakikada içine hiçbir şey koyma. Sana çok güzel bir yemek çıkar. Tabii ki bunu böyle bırakmayacağız. Üzerine tavuk da yapacağız.
Sıra geldi tavuğunu hazırlamaya. Hemen tepsimizi kenara alalım. Kabımızın içine tekrar yarım fincan sıvı yağ, az bir kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, az bir de karabiber. Çok fazla baharat katmayacağız. Bunu şöyle bir çırpalım. Baharatları iyice karıştırdık. Hemen içine kanatları atıyoruz. Bunu hangi tavuktan yaparsan yap olur, hiç fark etmez. Kekiği özellikle kullanmıyorum fırın yemeklerinde. Kekik yanıyor, yemeği acılaştırıyor. Kekik tercihi tamamen sizin olsun. İsterseniz kullanabilirsiniz. Arkadaşlar hemen şöyle baharatları bir yedirelim. Fırınımız 190 derecede ısıttık, bizi bekliyor. Alt üst çalışıyor, fanlı çalışıyor. Genelde ev fırınlarının ısısı düşük olduğundan dolayı 180 derece yeterli olmuyor. Biz de ona göre fırınımızı 190 dereceye alıyoruz. Baharatı her tarafına değdirdik. Tavuklarımızın üzerine, kanatların üzerine bıçak değdirmiyoruz. Bıçak değdirdiğimiz zaman derisi bozulur. İçindeki yağını, suyunu dışına atar. İstediğimiz gibi lezzetli bir yemeğimiz olmaz. Karışık bir şekilde kanatları dizeceğiz. Bunda dikkat etmeniz gereken, patatesleri çok kalın doğramayın. Patatesler geç pişer. Biraz ince doğrayın. Yemek yapmak bu kadar basit. Hiç yemek yapmayı bilmeyen bile Ahmet Şef'in mutfağını izlesin. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Her türlü yemeği yapabilir. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Bu deriler yandıkça yağını alta bırakacak. Patatesler yemeğimiz inanılmaz derecede lezzetli olacak. Şimdi fırına götürüyoruz. İlk 35 dakika 190 derece fırında pişireceğim. Tam zamanını ben size söyleyeceğim. Hemen fırınımızın kapağını açıyoruz. Orta bölüm atıyoruz. Önceden ısıtılmış 190 derece fanlı, alt üst çalışıyor. Kapağı kapatıyoruz.
Arkadaşlar yemeği şöyle bir göstereyim. Fırına atalı 35 dakika oldu. Fırınımızı hemen 200 dereceye alıyorum. Arkadaşlar yemeğimizi hemen şöyle bir gösterelim. Yemeğimiz pişti. Tam 30 dakika 190 derecede pişirdim. 30 dakika sonra da 200 dereceye aldım. 30 dakikada 200 derecede çalıştırdım. Daha dokunduğumuz gibi dağılıyor. Hemen şöyle bir gösterelim yemeğimizi. Özellikle patatese de bakın. Şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz? Patatesler dağılıyor. Tavadan zor alıyor. Bütün sebzeleri eşit bir şekilde pişti. Bir tane tavuğun nasıl piştiğini göstereceğim inşallah elimi yakmadan. Şöyle tuttuğumuz zaman basınca görüyor musunuz? Bu şekilde dağılacak. Arkadaşlar yemeğimizi görüyoruz. Efsane pişti. Lif lif dağılıyor. 30 dakika 190 derecede pişirdim. Daha sonra fırını 200 dereceye aldım. 30 dakikada 200 derecede pişirdim. Toplamda yemeğimiz 1 saatte pişti. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız her türlü yemeği bulabilirsiniz. İnşallah öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.